Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Sinan Karagöz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür biz de iyiyiz. İşimizin başındayız. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün önceliğimiz 3-4 gün önce aldığımız gübreleri, hayvan gübrelerini fermante edeceğiz. Fermante işlemi nasıl yapılacak? 10 gün boyunca arkadaşlar bir sağa bir sola, bir sağa bir sola her gün olmak şartıyla aktarma yapacağız. Havalandırma işlemini yapacağız. Aynı zamanda da tabii bu fermentasyondur. Bu fermantasyon işlemini yapacağız. Bu fermantasyon işlemi arkadaşlar şöyle söyleyelim. 60 derecede olmak zorunda. 60 derecenin üzerine çıktığı zaman külleme dediğimiz sonuç ortaya çıkar. Bu da herhangi bir işlev yapmaz. Bu kötü bir sonuçtur. Külleme olmaması lazım. Yani kül rengi derler diyoruz ya, kül rengi gübre illaki denk gelmiştir. Olmayacak. 60 derecede her gün karışması gerekiyor. Bu yanma sıcaklığının üzerine çıktığı zaman yararlı bakteriler de yok oluyor. Aynı şekilde şimdi bu yüzden biz 60 derece sıcaklığı geçirmeden 10 gün boyunca fermante edeceğiz. Yani alt üst yapacağız vesaire. Üsttekinin de aynı şekilde alttaki gibi yanmasını sağlayacağız. Bu işlem arkadaşlar şöyle söyleyeyim, kapalı ortamda en uygun şekildir. Açık ortamda da yapılabilir mi? Evet yapılır. Fakat güneş ışınlarından bildiğiniz üzere yağmur olsun, ondan sonracıma yani nasıl söyleyeyim, fermantasyon süreci uzadığı ne kadar çok uzarsa gübre o kadar aslında işlevsiz hale gelir. Ne kadar kısa sürede fermante edilirse bu o kadar çok daha kaliteli bir gübre olur. Ben hatta onu da videoya ekleyeceğim. Bir işte yapmış olduğumuz ürünü saksının içerisine koyup su verip alttaki akan suyu sizler de görün istiyorum. Bu çok önemli. Yıllanmış, bekletilmiş gübrenin hiçbir şekilde hiçbir faydası yoktur. Sadece ve sadece toprağınızı havalandırmak için kullanabilirsiniz. Toprağınızı havalandırır. Şu büyük bir yanlıştan kurtulmamız lazım. Şimdi şöyle bir mantık yürütelim arkadaşlar. Şu an traktörümüz içeride çalışıyor, ısınıyor. Birazdan zaten oraya da geçeceğim. Orada kamerayı sabitleyip sizlere de göstereceğim. Şu algıdan bir kurtulmamız lazım. Bir mantıken düşünelim arkadaşlar. Benim yaptığım sistem mesela kapalı ortamda yaptığımız sistem güneş görmüyor, yağmur görmüyor, beton üzerinde, üstü kapalı, yanı kapalı, her taraf.
Benim yaptığım sistem 60 derecede her gün fermante etmek. Bir seçenek daha var, dışarıda fermante etmek aynı şekilde. Bu makineler var, hatta traktörün yanına bağlanıyor. İşte karıştırıyor sürekli her gün. O çok çok daha basit bir olay aslında ama çok çok ciddi miktarlarda fiyatlarda. Onu da düşünüyorum aslında, düşünmüyor değilim ama onun için de biraz zaman var. Önceliğimiz pelet makinesi bizim, çünkü pelet makinesini alıp hemen kurup işte hayvan gübremizde fermante olur olmaz hemen bir işleme geçebilmek. Kendi yerlerimize öncelik, daha sonrası da sipariş veren abilerimiz, kardeşlerimiz için üretime geçeceğiz inşallah. Şimdi dışarıda, şimdi şunu mantık olarak unutmayalım arkadaşlar. Bugün gübre döktünüz dışarıya. Bir iki yıl bekledi, onu daha sonrasında tarlaya kullandınız. Benim yaptığım sistem mi daha mantıklı geliyor size veyahut da olması gereken sistem mi daha mantıklı geliyor, yoksa dışarıya döktünüz, yağmur gördü, kar gördü, güneş gördü, <clears throat> bütün yararlı bakteriler toprağa zaten olan noktaya gitti. Daha sonrasında iyi bir yanma işlemi gerçekleşmedi. İçerisinde farklı farklı ot tohumları, farklı farklı böcek larvaları çıkmaya başladı. Sizce hangisi daha mantıklı? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Olması gerekeni ben size söylüyorum. Tabii bu işin daha büyük potansiyel kısmı büyük fırınlamalar. Büyük fırınlamalarda gündelik <coughs> 24 saatte bir ürün çıkıyor ama çok ciddi maliyetler var. Ben maliyetten hem kaçıp hem de doğru bir şekilde bir günde değil de 10 günde fermante ediyorum. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Aslında yaptığımız işlem makine sistemiyle aynı bir sistem. Aynı sisteme denk geliyor. Sadece gün farkını ortadan şey yapıyoruz. Bunu da nasıl diyorsanız yani 60 derece abi nereden? Arkadaşlar bizim termometremiz var. Sokuyoruz içerisine belli noktalara, ölçüyoruz. 55 derecelerde ise hemen biz bunu aktarmaya başlıyoruz. Çünkü gerçekten çok hızlı bir yanma işlemimiz var bizim. İçerisine belli maddeler katıyoruz. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. Şu an bu duvarın arkasında traktör çalışıyor ve duvarın arkasında da hayvan gübremiz mevcut. Bunu şimdi karıştırırken ne kadar duman o kadar randıman diyoruz ya. İşte şimdi hadi geçelim orada ne kadar duman o kadar randımana.
Evet arkadaşlar, işte gübre fermantasyon sürecimiz bizim bu şekilde gerçekleşiyor. Bu yığını bugün buraya alacağız, yarın oraya alacağız, öbür gün buraya alacağız. Bu 10 gün boyunca devam edecek. Ve önemli olan zeminin beton olması, üzerinin kapalı olması, yanlarının kapalı olması. Yani fazla bir güneş ışığından maruz bırakmadan her gün karıştırarak, şu an şöyle göstereyim size de. Bakın şu anda gübrenin halini görüyorsunuz. Elimde de hala böyle sıcaklığı var ve dumanı da görebiliyorsunuz. Bu gübre bu şekilde 10 gün boyunca dönüp duracak. En son ne mi olacak? Eğer ki toz halinde isteyen, yani meyve bahçesine, peyzajçılar olsun, işte seracılar, marulcular vesaire vesaire isteyenlere toz olarak verilecek. İsteyenlere de peletlenmiş olarak verilecek. Ama dediğim gibi pelette öncelik kendimize kullanacağız. Tabii bu bir ortalama 10 gün içerisinde kendim işimizi rahatlıkla çözeceğimizi düşünüyorum. Çünkü makine gerçekten çok iyi basıyor. Bu şekilde arkadaşlar benim her gün 2 saat buraya vakit ayırıyorum ben. Ayırmak zorundayım. Kesinlikle şöyle düşünmeyin. Hani bir gün geç olsun. İyi bir fermantasyon istiyorsan, iyi bir verim istiyorsan bunu yapmak zorundasın. Aynı zamanda ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi onu da hemen size gösteriyorum. Bakın burada sadece biz yararlı bakterileri diyoruz. Yani burada bakteri çok önemli. Hayvan gübresinde organik madde olsun, bakteri olsun vesaire çok çok önemli. Bakın şöyle göstereyim. Şu anda bu yanıyor. Bu bir de makineden, kırıcıdan geçecek. Daha toz haline gelecek bu ürün. Burada görüyor musunuz üre gübrelerini? 45 çuval üre gübresi var arkadaşlar. Dönüme 10 kilogram üre gübresi düşecek 1000 metrekareye. Bundan da şöyle söyleyeyim. 100 kilo dahi atsam hiçbir sıkıntısını görmeyeceğim. Daha da iyi faydasını göreceğim ben bu ürünün. Ondan dolayı da ne gerekiyorsa yapacağım arkadaşlar. Verim istiyorsak bu işlem çok önemli. Sağlıcakla kalın diyorum. İyi günler diliyorum. Aynı zamanda şunu da belirtiyorum. Bu ürünün içerisine bakın, hatta şöyle göstereyim. Herhangi bir küllenme vesaire de yok yani. Bakın. Gübremiz çok sağlıklı. Herhangi bir külleme vesaire kesinlikle yok. Külleme dediğimiz gri olur gübre. Bu da iyi bir şey değildir. <laughs> Şimdi gübreyi <clears throat> bu tarafa aktarmaya bakacağız biz. Bu tarafa aktardıktan sonra çok çok daha güzel olacak. Durum bu şekilde. Mesela bu gübreyi dediğim gibi biz aynı şekilde sıvı gübremizin içerisine de koyuyoruz. Bakterinin artması demek. Ne kadar bakteri toprakta olursa o kadar toprağın işlevi artar. Bunu da buradan belirtelim. Herkese iyi günler diliyorum.
Sağlıcakla kalın.